Osmanlı Devleti küçük bir beylikten önce devlete, ardından üç kıtaya hükmeden büyük bir imparatorluğa dönüşen eşsiz bir tarih yolculuğudur. Her ne kadar Osmanlı'nın temelleri Söğüt'te atılmış olsa da bu topraklara gelene kadar nice zorluklara göğüs geren Süleyman Şah ve oğlu Ertuğrul Bey'i anmadan bu hikaye eksik kalır. Kayı boyunu Orta Asya'dan Ahlat'a kadar getiren Süleyman Şah, ardından bu mirası devralan Ertuğrul Bey, obayı Söğüt ve Domaniç çevresine yerleştirdi. Tarihçilere göre Kayılar Söğüt'te geldiklerinde yalnızca yaklaşık 400 çadırdan oluşan küçük bir beylikti. Ancak Ertuğrul Bey, Anadolu'daki diğer Türkmen beyleriyle iyi ilişkiler kurarak Bizans sınırlarına yönelik akınlar düzenledi. Onun ardından beyliğin başına geçen ve Osmanlı Devleti'nin kurucusu kabul edilen Osman Gazi, babasından aldığı bu siyaseti daha da büyüttü. Gaza ruhuyla yanıp tutuşan Anadolu'daki diğer beyler de Osman Gazi'nin etrafında toplandı. 1299 yılına gelindiğinde Kayılar artık sıradan bir beylik olmaktan çıkmış, Osman Gazi ile birlikte Osmanlılar adıyla anılmaya başlamıştı. Böylece Osmanlı Devleti Söğüt'te resmen kurulmuş oldu. Osman Gazi döneminde Osmanlılar yavaş yavaş çadırlardan kalelere geçti. Yerine geçen oğlu Orhan Gazi ise babasından aldığı toprakları 5 katına çıkardı. Osmanlı sınırlarını Çanakkale'ye kadar genişleterek bir daha çıkmayacağı Avrupa kıtasına ilk adımını attı. Bu döneme kadar devletin başındaki yöneticiler bey unvanını kullanıyordu. Ancak Murat Hüdavendigar ile birlikte Sultan unvanı benimsendi. Kuruluşunun üzerinden henüz 100 yıl bile geçmeden Osmanlı Devleti Bizans'ı tamamen çevrelemiş, Balkanlarda büyük ilerlemeler kaydetmişti. Artık Osmanlı bölgede sözü geçen güçlü bir devletti. Yıldırım Bayezid döneminde Anadolu'da Türk Birliği büyük ölçüde sağlandı. Ta ki Timur'un filleriyle Anadolu'ya girdiği zamana kadar. 1402 yılında yapılan Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti ilk büyük yenilgisini aldı. Yıldırım Bayezid esir düştü, Anadolu'daki Türk Birliği dağıldı. Başsız kalan devlet zor günler geçirdi. Bu dönem tarihe Fetret Devri olarak geçti. Tam 11 yıl boyunca taht kavgaları yaşandı, fetihler duraksadı. Bu buhranlı süreç 1. Mehmet'in tahta çıkmasıyla sona erdi. Ardından 2. Murat dönemi geldi ve nihayet 1451 yılında tarih sahnesine adı altın harflerle yazılacak bir padişah çıktı.
Fatih Sultan Mehmet Han. Henüz 21 yaşında Konstantinopolis'i fetheden Fatih, Bizans İmparatorluğu'na son verdi. Tahta kaldığı 30 yıl boyunca 200'den fazla şehir fethetti. İstanbul'u başkent yapan Fatih Sultan Mehmet ile Osmanlı Devleti kuruluş dönemini kapattı ve yükselme devrine girdi. Fatih'in torunu, Doğu'nun Fatihi olarak anılan Yavuz Sultan Selim Han, babası II. Bayezid'i tahttan indirerek Osmanlı sancağını devraldı. 8 yıl gibi kısa bir sürede Osmanlı topraklarını iki katına çıkararak 2 milyon 375 bin kilometre karelik dev bir imparatorluğu oğlu Kanuni Sultan Süleyman'a teslim etti. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı Devleti zirveye ulaştı. Akdeniz tamamen Osmanlı hakimiyetine girerken Avrupa'da Türk orduları Viyana kapılarına dayandı. 46 yıl tahtta kalan Kanuni, bunun 10 yıl 3 ayını at sırtında seferlerde geçirdi. Ancak bu gelenek 2. Selim ile bozuldu. Osmanlı tarihinde ilk kez seferlere çıkmayan bir padişah tahta geçti. Bundan sonra yaklaşık 50 yıl boyunca Osmanlı sınırlarında büyük değişiklikler yaşanmadı. Devlet mevcut topraklarını koruyor ancak eskisi gibi ilerleyemiyordu. Zamanla zayıf padişahlar ve güçlü sadrazamlar dönemi başladı. Bu dönemin en başarılı isimlerinden biri Sokullu Mehmet Paşa'ydı. Ancak onun vefatıyla birlikte Osmanlı Devleti duraklama dönemine girdi. Bu süreçte 1. Ahmet, 2. Osman ve 4. Mehmet gibi çok genç yaşta tahta çıkan padişahlar vardı. Devlet çoğu zaman haremdeki güçlü kadınlar ve sadrazamlar tarafından yönetildi. Hatta çıkar uğruna akli dengesi yerinde olmayan 1. Mustafa ve 1. İbrahim gibi isimler bile tahta çıkarıldı. Yeniçeriler padişahlarına saygı duymaz hale geldi. Kişisel çıkarların ön plana çıktığı, entrikaların arttığı bu dönemi değiştirmek isteyen genç Osman, Yeniçeriler tarafından katledildi. Bu karanlık dönemin parlayan yıldızı ise 4. Murad oldu. Bağdat'ı geri aldı, isyanları bastırdı, merkezi otoriteyi yeniden kurdu. Ancak bunu sert yöntemlerle yaptığı için tarihe zalim olarak geçti.
Ariveci Murat'tan sonra düzen yeniden bozuldu. 1699 yılında imzalanan Karlofça Antlaşması ile Osmanlı Devleti ilk kez büyük toprak kayıpları yaşadı ve resmen gerileme dönemine girdi. Artık roller değişmişti. Avrupa saldırıyor, Osmanlı savunuyordu. Merkezi otorite zayıfladı, Celali isyanları arttı. Ekonomi çöktü, ordu bozuldu. Yeniçeriler askerlikten çok eşkıyalığa yöneldi. Halk devlete olan inancını kaybetmeye başladı. Tam da bu dönemde Lale Devri yaşandı. Devlet yöneticileri zevk ve sefa içinde eğlenirken Avrupa bilimde, sanayide ve ekonomide büyük ilerlemeler kaydediyordu. Milliyetçilik akımı yükseliyor, Osmanlı ise bu gelişmelerin gerisinde kalıyordu. 1700'lerin sonu, 1800'lerin başında güçlenen Rusya, savaşlar ve anlaşmalarla Karadeniz'in kuzeyini Osmanlı'dan kopardı. 1808 yılında II. Mahmud'un tahta çıkmasıyla Osmanlı Devleti gerilediğini geç de olsa kabul etti ve reform sürecine girdi. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, Tanzimat ve Islahat fermanları ile devlet bir süre daha ayakta kaldı. Denge politikasını en iyi yürüten padişahlardan biri ise II. Abdülhamid oldu. Ancak 93 Harbi'nde büyük toprak kayıpları engellenemedi. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla Akdeniz ticareti canlansa da Kıbrıs ve Mısır İngiltere tarafından işgal edildi. II. Abdülhamid'in tahttan indirilmesiyle Osmanlı Devleti son perdeye girdi. 1911 Trablusgarp Savaşı, 1912 Balkan Savaşları ve 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Avrupa'nın hasta adamı olarak anılan Osmanlı Devleti'nden geriye yalnızca Anadolu'nun bir bölümü kalmıştı. İstanbul işgal edildi. Anadolu'nun birçok noktası yabancı devletlerin kontrolüne geçti. Son padişah Vahdettin'in ülkeyi terk etmesiyle birlikte Osmanlı Devleti 1922 yılında tarih sahnesinden silindi.